Merhaba. Merhaba. Şu an ilk farm kaçırana kadar yok. Şöyle başlık atmayı düşünüyorum şu an. Farm kaçırdığım an video biter. Eğer video çok kısa falan olursa hani ben sonra klipleri falan da koyarım da öyle siz anladınız. O yüzden derken ben başlayayım. Özel oyun kurayım. Bir tane özel oyun açtım. Oyunu başlattım. Farm kaçırdığım an video bitecek. Hani eğer video süresi çok kısa olursa biraz hani video uzatmak için sonuna klipler koyarım diye düşünüyorum ben. Umarım çok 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 kısa bir video olmaz. Zaten hani Lulu alacaktım hani biliyorsunuz. Olabildiğince bu tür şeylerde Lulu almayı tercih eden biriyim. Başlayalım. Oyunumuz çok çabuk yükleniyor diye düşünüyorum ben. Oyunumuz başladı. Direkt fark etmez aslında hani bunda ne aldım. Potumuza da gerek yok ama biz yine de hatta direkt bunu falan sat. Bunu sat. Ha, bu arada iki tane arda arda basınca şey olmuyor ha. Mesela ben iki tane arda arda satmak isteyebilirim. Neyse. Farm kaçırdığım zaman video biter. O yüzden acaba W mi açsak, Q mu açsak, E mi açsak diye düşünüyorum. Şimdi Q yeteneğimize versek hani farmları hızlı ittirebilmek için olabilir ama hani o farm kaçırmamızı engelleyecek bir şey değil. W açsak hızlı hızlı vurabiliriz. Bu olabilir. E açsak da hani kesinlikle, yani kesin demeyeyim de çok büyük ihtimalle kaçıracağımız farmları E atarak kesme ihtimalimiz var. O yüzden hani W ile Q arasında kaldım ama bence E'ye vermeliyiz diye düşünüyorum ben. O yüzden E'ye verdim. Şimdi farmların gelmesini bekliyoruz. Bekleyelim. Belki buraları keserim bu arada. Farmlarımız geldi. İlk minyonlarımız geldi. Bence öndekilere vurmak yerine direkt arkadakilere vurmalıyız. Çünkü öndekileri bizim minyonlarımıza vurduğundan dolayı dur. Bunlar eşit canlı. Abi kaçıracağım ya da korkuyorum ha. Hani dereceli maçta böyle şey yapmıyorum. Heh, tamam, kaçırmadan ilerledik. İlk şeyi aldık.
Şimdi buradaki farmları artık ittir. Buradaki farmları artık ittirmeliyim çünkü bizim farmlarımız, bizim minyonlarımız çok fazla olursa hani bizim minyonlarımız da bizim işimizi zorlaştıracaklar. Bizim ittirdim. Direkt biz şu arkadakileri biz de vuralım. Oğlum bunlar nasıl aynı? Oğlum bunların eşit gitmemesi gerekiyor. İlerliyoruz hala kaçırmadan. Bana bir korku gelmedi değil. Abi. Oğlum bak şuradaki. Bir bay bay. Oğlum ben ona nasıl kestim lan? Ulti attım da kestim de ben ona düz mü vurdum? Bir boşluk, bir boşluk, bunlar 3. Abi. <laughs>